Ağrıma gidiyor sevdiğim. Neden izinsiz aldın zırhımı? Hala bıraktığın yerdeyim. Gidemedim senden bir adım öteye. Ayrıldığımız konuşuluyor kulaktan kulağa. Görünmez bir zırh varmış sanki o kaybolmuş da. Korumasız kalmış gibiyim. Çevremde ne kadar çok aç kurt varmış meğer. Ağrıma gidiyor be sevdiğim. Yalan yoktu bizde.
Seher yeli bizim ele gidersen, naz yara küstüğümü söyleme, söyleme.
Hani benden bir şey gizlemezdin? Peki o kim?
Ne hallara düştüğümü sorarsan, o yar beni sorarsan,
Hani sözümüz vardı bizim? Peki o kim sevdiğim, o kim? Kim o yabancı? Ağrıma gitti be sevdiğim. Beni hiç tanımamışsın.
bağrıma taş bastığımı söyleme,
Başkası olmaz artık. Sen bende ilk, tek ve son olacaksın demiştim.
söyle.
Gözlerin yine gizleyemedi aklından geçenleri.
Bağrıma taş bastığımı.
Beni hiç tanımamışsın be sevdiğim. Benden söz bir kez çıkar. Belki umrunda bile değil ama başka biri olmadı, olmayacak. Ağrıma gitti sevdiğim. Beni yanlış anladın da mı gittin yoksa? Kapının önünde son kez sarıl ve öp dedim de sen beni yanlış mı anladın be sevdiğim? Ben benden git demedim ki sana. Birkaç zaman sonra gelecektim ya yanına. Söz demiştim ya. Ağrıma gitti be sevdiğim. Meğer hiçbir değerim yokmuş be sende.
Aralar baş tutarak uzardayım, Mansur gibi çekilmişim dardayım, dardayım.
Hatırlar mısın?
Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim.
Dizinin dibine çömelip ellerini tutup gözlerine bakıyordum. Ve sana sormuştum. Nasıl izin vereceksin?
Deli deliden gezdiğimi söyleme, ona söyleme,
Nasıl başkasının dokunmasına dayanacaksın demiştim. Sen yine susmuştun.
söyleme.
Deli deli de
Daha bir gün geçmeden izin verdim başkalarına. Çıktın gittin ulan benden. Bıraktın beni öylece. Ağrıma gitti sevdiğim. Sözüme inanmamışsın. Yapamam sevdiğim, izin kalmış, kokun kalmış bende. Hele olana izin veremem. Alamazlar o hatıraları benden. Ben sen sen diye sayıklarken başkasını, başkasını yakamam. Yazık olur, kıyamam. Ağrıma gitti be sevdiğim. Yoksa yoluna engel mi olacağım? Yakına mı yapışacağım sandın? Yok, sakın korkma sevdiğim. Hiç çıkmam artık karşına. Beni göremezsin, artık sesimi duyamazsın istesen de.
Seher yeli nereye gidersen, nazlı yara küstüğümü söyleme, söyleme.
Ama neye dayanamıyorum biliyor musun? Sözüm vardı ya, ellerini tutarak, gözlerine bakarak son nefesimi verecektim ya.
Ne hallara düştüğümü sorarsan, o yar beni sorarsan, o yar beni sorarsan.
Boş ver be sevdiğim. Boş ver beni. Zaten gittiğimden de haberin olmayacak.
Bağrıma taş bastığımı söyleme, söyleme, yara söyleme, söyleme.
Ağrıma gitti be sevgili. Bir gün sana yabancı da mı olacaktım?
Bağrıma taş bastığımı söyleme.
Zaten gittiğim günün sabahı tanıyamadım kendimi. Aynada bir yabancı vardı sanki. Erken yaşlandım. Çok çabuk çöktüm be sevdiğim. Artık sen de tanıyamazsın sevdiğim. Merak etme, zaten uzaktan yabancı olacağım. Seni sık sık ziyaret etmeye geleceğim. Seni izlemeye geleceğim. Sakın korkma, ses söz etmem. Yanındakine görünmem. Sana da görünmem. Ağrıma gidiyor ulan. Hiç mi özlemeyeceksin? Hiç mi özlemeyeceksin? Hatırlar mısın? Gülümsememe aşık olmuştun.
Aralar baş tutarak uzardayım. Mansur gibi çekilmişim dardayım, dardayım.
Sen gülünce bütün günün stresini, yorgunluğunu atıyorum.
Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim.
İçim ferahlıyor diyordun ya. Ben sadece seninle böyle gülüyorum demiştim.
Deli deliden estiğimi söyleme, ona söyleme, söyleme, söyleme.
Çünkü Rabbim beni sana özel, senin için yaratmış. Seninle sadece böyle gülümseyeyim diye.
Deli deliden estiğimi söyleme, ona
Zaten artık gülmüyorum sevdiğim. Tebessümler emanet duruyor. Yakışmıyor bana artık. Gözlerimde tezat düşüyorlar. Ağrıma gitti be sevdiğim. Bilmiyor muydun? Dayanamam.